Evet sayın seyirciler, şimdi karşımda Doktor Mustafa Eraslan var. Bitki doktoru diyebilir miyiz? Aslında siz tıp doktorusunuz ve dahiliye uzmanısınız değil mi?
Ben dahiliye yaptım. Yurt dışında, dahiliye dışında fitoterapi yaptım. Başka ileri fitoterapi yaptım. Yani Türkiye'de fitoterapi uzmanı kalmaz ise ben insanları, doktorları yetiştirip onları fitoterapi uzmanı yapacak eğitim aldım. Başka beslenme eğitimi aldım.
Ne kadar güzel. Çok güzel.
Başka homeopati dediğimiz bir dal vardır. Onun eğitimini aldım. Aldık, aldık, aldık ama yani nihayetinde bunların tabii insanlara ulaştırılması lazım. Yani sizler de televizyonda bu konuda çok sağ olun. Bize yardımcı oluyorsunuz. Biz de bildiklerimizi insanlara anlatıyoruz. Şimdi doktorla program yapmak tabii çok farklı. Yani çok daha zevkli oluyor, çok daha güzel oluyor. İnsan yani söylediklerini anlayan biri olunca çok rahat ediyor.
Evet.
Ama bizim söylediklerimizde bir de şuna dikkat etmemiz lazım. Halkımızın anlayacağı gibi.
Kesinlikle.
Yani biz işte tıbbi literatürden bahsederiz, şunlardan bahsederiz vesaire ama bir de halkın anlayacağı şeyler önemli. Beni bir ara eleştirmişlerdi. Ya demişlerdi doktor bey, işte dini konulara çok giriyorsunuz. Dini işte referansları çok kullanıyorsunuz. Tabii kullanacağım. Niye kullanacağım? Şimdi Peygamber Efendimiz buyuruyor ki ölüm hastalığından başka her şeyin çaresi var. Bakın, ölüm hastalık olarak nitelendiriyor ve ölüm hastalığından başka her şeyin çaresi var. Biz Peygamber Efendimizin her sözün doğru olduğunu inanıyor isek demek ki her hastalığın çaresi var.
Mutlaka.
Tek sıkıntı biz şu anda onu bilmiyoruz. Onu şu ana kadar tabii onu belki şu ana kadar bulamadık.
Evet, veya da yanlış anlıyoruz.
Yani bizim sıkıntımız bu. Yani Ozan diyor ki ya diyor, ecel gelirse bir cana baş ağrısı bir bahane. Ölüme yapacak bir şeyimiz yok. Ama insanlar, doktorun vazifesi insanlar ölene kadar onun rahat yaşamasını, sağlıklı yaşamasını sağlamaktır. İşini yapacak, gücünü yapacak, çoluğuna çocuğuna bakacak. İşte bayansa kocasıyla beraber olacak, yemeğini yapacak, çocuklarını gezdirecek, giydirecek, erkekse işine gidecek, ibadetini yapacak. Yani ömrünün sonuna kadar sağlıklı yaşaması için birilerinin ona destek olması lazım. İşte onlar sizlersiniz, bizleriz.
Evet, doktorlar bu konuda hep yardımcıdır. Fakat doktorlar en çok tenkit ettikleri şey demin söylediğiniz gibi halk anlayamayabiliyor. Bu programdaki bizim esas amacımız da doğru olan bilgileri anlaşılır şekilde vermek ve onların rahat kullanabilmelerini sağlamak.
Çok güzel, doğru.
Mesela siz bugün <coughs> programa gelirken ben biraz zencefilden bahsetmek <laughs> istedim dediniz. Zencefilin Zaten faydaları saymakla bitmez.
Tabii tabii. Tabii.
Peki zencefil nerede yetişir? Onunla başlayalım mı doktor bey?
Şimdi şöyle önümüze bir zencefil alalım. İnsanlar zencefil dediğimiz zaman neyi kastettiğimizi anlasınlar. Zencefilin ana vatanı Hindistan. Şimdi eskiden baharat yolu diye bir şey vardı. Aslında baharat yolunun diğer ismi nedir biliyor musunuz? İlaç yoludur. Niye? Düşünebiliyor musunuz? Yani bir insan şeyden kalkacak, İstanbul'dan kalkacak, Hindistan'a kadar karabiber almaya gidecek. Yemeği için. Mümkün değil. Ne için gidecek? Kendisine ve topluma şifa olacak ilaçları almak için gidecek. Evet. Asıl o yolun esprisi tabii o kadar büyük sıkıntılar çekmelerinin sebebi budur.
Şifa yolu.
Yani hastalıkları şifa almak için. Yani biz aslında baharat yolundan bahsederken şifa yolundan, ilaç yolundan bahsetmiş oluyoruz. Evet. Şimdi zencefil işte Hindistan'da yetişti. Artı birçok yerde yetişti. Pakistan'da yetişti, Afganistan'da yetişti, İran'da yetişti. Türkiye'nin belli yerlerinde de yani şu anda yetiştirenler var. Yani biz zencefil için yani harika bitki, olağanüstü bitki, işte her derdin devası bitki ne kadar desek azdır. Yani ben bugün zencefilden bahsederken ağırlık olarak bir konudan bahsetmek istiyorum. O da şu, bizim günlük hayatımızda çok sık yaşadığımız. Kimin? İşte arabaya bindi, eyvah işte arabada ben bir şey okudum, midem bulandı. İşte arabaya bindim, beni işte taşı tuttu, araba tuttu. Bizim halkımız bunu çok yaşar, bütün dünyada bunu yaşar. Başka hamilelerde bulantılar olur. Bakarsın sabah bulandı, kustu, işte akşam <laughs> bulandı, kustu. Yani onun için ciddi bir şeydir.
Evet.
Yani sıkıntıdır.
Bir de hamilelikte biliyorsunuz ilaç kullanımı da yasak.
Oraya iyi girdiniz. Yani hamilelikte tabii yani biz bulantıyla engelleyecek ilaçları böyle çok nadir kullanıyoruz ve dozunu çok ölçülü yaparak kullanıyoruz. Onun dışında kimler var çok sık bulantı çeken? Bizim kemoterapi gören hastalarımız var.
Evet.
Allah hepsine şifa ihsan etsin. Yani çok zor bir hastalık ve onun yanında bir de böyle yan etkileri olan tedaviler görüyorlar. İşte biz zencefilin araba tutmasında, taşı tutması dediğimiz araba tutmasında, başka kemoterapiye bağlı bulantılarda, başka özellikle hamilelik bulantılarında son derece güvenli ve son derece rahatlıkla kullanabiliriz.
Hamilelik.
Yani hamilelikte biraz dikkatli kullanırız. Günlük 2 grama kadar veya 2 poşete kadar, 2 gram dedim, işte 2 çay kaşığına kadar çıkarız. Ama onun dışında yani diğerlerinde yani 3 grama 4 grama kadar rahatlıkla kullanabiliriz. Ne yapar? Hamilenin bulantısını engeller. Yani bulantısı olmayan bir hamileyi düşünün. İlk 3 ayın ne kadar rahat geçeceğini değil mi? Veya kemoterapi alıyor. Bulantısı yok. Onun için o kadar büyük bir destek ki tabii hem psikolojik destek hem tıbbi destek.
Kesinlikle.
Artı şimdi benim bir akrabam vardır. Bizde halaya inci derler. İşte Elif İnci derler. Bu sıra selvilerde oturur. Taksim sıra selvilerde. Evet. Hiçbir yere gidemez. Yani arabaya adımını attığı anda yani kusmaya başlar. Enteresan. Şimdi nereye taşındı biliyor musunuz? Yaş ilerleyince Çağlayan tarafına taşındı. Çünkü akrabaları çoktu. Artık dedi arabaya nasıl olsa binemiyorum. Yaş da <laughs> fazla olunca eskiden yürürdüm. Yani bu kadar insan hayatına etkileyen şeyler. Bunlar çok rahatlıkla yani zencefil biz buralarda kullanabiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar, vallahi arkadaşlar bir bardak getireceklerdi ama herhalde unuttular.
Peki nasıl kullanıyoruz?
Bize bir sıcak su bardağı getirirlerse bize 2 tane getirsinler.
Evet, bir sıcak su bardağı istersek, hatta iki tane içelim.
Ben 2 tane getirsinler.
Evet, iki tane sıcak su bardağı alırsak zencefille mide bulantımızdan nasıl kurtuluruzu anlatacağız.
Tabii tabii. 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 Yani yapılacak şey basit. Yani şeffaf olsun diye bekliyorum ben aslında şeyin bardağın. Yani geldi. Biz alacağız. Bir çay kaşığını zencefili içine koyacağız. Taze demlenmiş.
Zencefil biraz acı değil mi?
Yani insanı rahatsız edecek kadar değil. Çok hoş bir rayası vardır, kokusu vardır. Yani güzeldir. Bakın. Buyurun.
Evet, çok rahat.
Zencefilin başka bir özelliği daha vardır. Yani biz bunu çok fazla şey yapmıyoruz ama bakın Hindistan'da dünyada en çok kullanılan yer zencefilin Hindistan'dır. Hindistan'da kolon kanserini görmezsiniz. Sıfıra yakındır. Neredeyse hiç yoktur. Olanlarda da yurt dışında eğitim almış, yurt dışında uzun yıllar yaşamış şeylerde görürsünüz. İnsanlarda görürsünüz.
Aha, ben bir de bir şeye dikkat ettim. Doğada yaratılan bütün besinler bazı organlarımıza benzeyebiliyor. Mesela bir ceviz beyne benziyor.
Tabii. Tabii.
Nitekim baktığımız zaman gerçekten beyin dokusunu çok güzel iyileştiren ve onu destekleyen malzemeler var içinde.
Tabii. Tabii.
Zencefil de biraz bağırsaklara benziyor. Bir tane resim görmüştüm. Geçenlerde o bağırsakların yerine koymuşlar zencefili ve sanki bağırsak görünüyor.
Kolona benzer ağırlık olarak.
Kolona benziyor. Evet.
Artı zencefil bir de kansere benzer görüntü olarak. Kansere benzer.
Evet, çok şekilsizdir.
Tabii kanser her zaman yengeç denmiştir. İşte karsinoma o şey neydi? Selçuk döneminde seretan denmiştir. Osmanlı döneminde seretan. Bu da Osmanlıca şeydir. Neydi? Yengeç demektir. Yani işte zencefilin o tip Etkileri de vardır ama onlar çok girmeden bizim suyumuz gelirse nasıl kullanacağımızı biz inşallah göstereceğiz. Yani ben şunu söyleyebilirim. Mesela zencefili başka nerede kullanabiliriz? Şimdi biz bir dünya ilaç kullanıyoruz. İşte damar tıkanıklığıydı, işte kolesterolü şuydu, buydu vesaire kullanıyoruz ama hepsinin bunların 3 aşağı ve 5 yukarı yan etkisi oluyor. Yani zencefil yan etkisi az olan, belki de hiç olmayan, eğer dozda uygun kullanılırsa kolesterol düşürücü ilaç yerine kullanılacak bir bitkidir. Tabii şimdi biz kolesterol ilaçları ne yapıyoruz?
O derece.
İşte kan sulandırıcı ilaçlar birlikte kullanınca bir miktar sıkıntı çıkabilir diye aman diyoruz tedbirli kullanalım. Aman işte INR'sine bakalım, şuna bakalım, şuna bakalım vesaire. Ama zencefil de normal dozlarda kullanırsanız aynı etkiyi yapar ve en ufacık bir etkileşim de olmaz. Yani zencefili biz aslında say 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 bitirmiyor, saymakla bitmiyor.
Saymakla bitmiyor. Evet.
Yani aslında bugün anlatacağım o kadar çok şey vardı ki, konu vardı ki.
O zaman şey yapalım, zencefili suyu gelinceye kadar biz migrene de içelim mi?
Zencefilimiz bir tarafta dursun. Tamam. <laughs> Migrenden bahsedelim. Tamam.
Çünkü migren de gerçekten hayatı etkileyen bir baş ağrısı. Nedeni belli olmayan, birdenbire başlayan ve gerçekten hayatımızı zehir ediyor. Bununla ilgili ne tür tedaviler var doğal olarak?
Şimdi migrenin özelliği şu. İnsanda en çok görülen ağrı baş ağrısıdır. Baş ağrısı içinde en çok görülen ve insanı en çok rahatsız eden de migren dediğimiz olaydır. Yani biz aslında migren hep yarım baş ağrısı, yarım baş ağrısı diye halkımız bilir. Ya ben de hocam yarım baş ağrısı, o tamam, bizim sularımız geldi.
Evet, çok güzel.
Bu son derece basit bir şey yapacağız.
Evet, şimdi yapalım onu isterseniz.
Yapacağız. Bakın bir kaşık zencefili attık. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hafiften karıştırdık.
Kendisi erir.
Tabii kendisi eriyecek. Yaklaşık 20 dakika. 20 dakika sonra bu sıcakken ılınmış olacak ve içeceğiz biz bunu. Bunu bir çay bardağından bir su bardağına kadar içebilirsiniz. İçme kapasitesi bağlı. Ve sonuçta sizin araba tutmasındaki bulantınız, hamilelikteki bulantınız, kemoterapideki bulantılarınız sabah akşam birer bardak ile çok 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 aza, yani minimalize edeceğiz ve rahatlıkla bunu kullanacaklar. Biraz önce saydığımız etkileri de, faydalı etkileri bunun artık biz piyangosu diyelim veya işte diğer faydalı etkileri diyelim.
Evet.
Zencefili şöyle bir kenara koyalım.
Koyalım. O bir demlensin.
Gelelim migrene devam edelim. Tabii.
Migrenle devam edelim.
Migrende ne yapıyorum? Migrende tekrarlar bu. Bazı insanlar bizim aura dediğimiz safha, oralara çok girmiyor ama bazı insan migren ağrısının geleceğini birkaç saat önceden hisseder. Oh der hocam işte benim yarım baş ağrım, migrenim tutuyor. Bazısı hissetmez ki %70'i bunu hissetmez. Pat diye gelir, bıçak gibi saplanır. Şimdi tedavisi var mı? Tedavisi bizim Eğer aralıklı geliyorsa biz onu ağrı kesiciyle işte mümkün olduğu kadar halletmeye çalışıyoruz.
Baskılamaya çalışıyor.
Baskılamaya çalışıyoruz. Çok sık yaşanıyor ise düzenli bir migren ilacı, o ağrıyı engelleyecek bir migren ilacı kullanıyoruz. Olmadı cerrahiye kadar giden migrende tabii son enteresandır giden yöntemler var. Pekala migren şimdi eskiden hep aslında biz şeylerde gördük, büyüklerde gördük, bayanlarda biraz daha fazla gördük. Son zamanlarda çocuklarda da görülüyor.
Kesinlikle.
Niye görülüyor biliyor musunuz? Çocuklar çok fazla bilgisayarın başında oturuyorlar. Çok fazla televizyon seyrediyorlar. Uyku uyumuyorlar. Bu bizim enerji içeceği dediğimiz içeceklerle birlikte son derece aktif oluyorlar ve sonuçta vücut dengelerinin bozulmasıyla birlikte bakıyorsunuz o 8-10 yaşındaki çocuklarda da migren dediğimiz rahatsızlık başlamış. İşte biraz önce dedik işte ilaç kullanıyoruz. Tamam şunu yapıyoruz, bunu. Pekala yani tabiat bize Allah Teala bu ilaçlar bulunmadan önce hiç bize bir yöntem sunmadı mı? Niye? Ağrı dediğiniz zaman Adem Aleyhisselam yaratıldı değil mi?
Evet.
Ağrı vardı.
Kesinlikle.
Hastalık vardı. Ha.
Zaten tıp fakültesinde bize bir şey söylemişti <laughs> hocamız. Ağrı yoksa korkun demişti. Çünkü ağrı yaşadığınızın bir belirtisi.
Ne kadar ama ne kadar, ne kadar, ne kadar güzel. Şimdi bize diyorlar ki işte migrende koruyucu olarak işte strese girme. Türkiye'de yaşıyoruz ya. Trafiğe çıktığınız anda stres.
Hele İstanbul'da.
Televizyonu seyredin, stres. Yani bir maçı seyredin, güya spor diyoruz. Herkes birbirini yiyor. Stres. İş yerine gidiyorsunuz, stres. Yani her şey stres. Yani stresten kaçmamız bizim mümkün değil. İşte loş ve güzel bir ortam olsun. Ya loş ve güzel. Biz kuş gibi apartmanlarda yaşıyoruz. Tıkış tıkış. Rahat bir ortam olacak. Bakıyorsun. Enteresan geçen yani şeye bakıyorum, ilanlara bakıyorum. Niye baktım hatırlamadım ama yani bir apartman dairesinin bir tarafında şeyler, daire fiyatları fazla. Dedim ki aradım. Dedim niye fazla? Çünkü bizim çok yakınımızda. Dedi ki efendim dedi orası dedi tem manzaralı. <laughs> Bak ya otoban manzarasından bahsediyoruz. Yani o kadar artık manzara bulamıyoruz ki otoban manzarası bile yani o uzaktan gelen manzara bile neredeyse kıymete bindi.
<laughs> Fiyat biçmişler.
Tabii yani çok namüsait aslında şartlarda yaşıyoruz. Düşünün yani devlet desek al ey halkım şu topraklar senin. İşte adam başı işte 500'er metrekare yer. Bir katlı iki katlı yerler yapsak, orada çimenlerin üzerine bassak, tavuklarımızı yetiştirsek, siz beslenmecisiniz, sağlıklı beslensek, yani her şey aslında güzel olur. Ama gelelim migrene. Tarihte migren nerede kullanıldı biliyor musun? Tarihte migrende biz neleri kullandık? Bir tanesi Benim anlatacağım konularda şuna insanlar dikkat etsinler. Ben ona çok dikkat etmeye çalışıyorum. Şimdi bazı formüller görüyorum. İşte bir doktor arkadaş veya bir bitkilerle uğraşan bir arkadaş şey yazmış, formül yazmış internette. İnsanlar almaya çalışıyorlar. İşte 33 gram işte avokado, işte 11 gram Papua Yeni Gine'de yetişmiş bir tane şey, öbürü Çin'de yetişmiş. Yani 20 tane madde böyle gram gram <laughs> gram. Yani bunu bizim insanımızın elde etmesi mümkün değil.
Bir de şu var yani o orada yetişmiş, öbür öbür tarafta <laughs> yetişmiş. Yani Allah eğer bizim kullanımımız için müsaade ediyorsa aynı yerde yetişmiş olması lazım.
Tamam.
Yani insanın en rahat ulaşabileceği yerde olması lazım.
Tamam. Tamam. İşte o zaman bakın. Tarihte migrende şu kullanıldı. Ne biliyorsun? Tıbbi nanedir. Naneyi enteresan. Bakın.
Mis gibi de kokar.
Nane kokusu veya sıcak suya damlatacağınız 3-5 damla naneyle yapacak olduğunuz, içinize çekecek olduğunuz onun buharı migren tedavisinde bilinen en etkili maddelerden bir tanesi.
Evet.
Yani o kadar enteresan ki. Yani çok basit, elimizin altında, işin enteresan tarafı şu.
Çok basit bir nane.
Şu nane ile siz belki bir sene, 2 sene, 3 senenizi 2 lira veriyorsunuz, bir kenara koyuyorsunuz ve siz bunu hallediyorsunuz.
O zaman şimdi seyircilerimize söyleyeceğiz. Şu andan itibaren eğer başınız ağrırsa bir tane nane yağı alıyorsunuz.
Herkes
Bunu suya 5-6 damla damlatıyorsunuz ve içiyorsunuz. Ve
içmiyoruz, şey yapıyoruz, ona bakın. <clears throat> Bir, kokluyorsunuz.
içmiyoruz.
Yani bunu kokluyorsunuz.
Kokluyoruz. İlk önce nane yağını kokluyoruz.
İki, diyelim ki çok yoğun baş ağrınız var. Kaynatılmış suyun içine 3-5 damla onun buharını çekiyorsunuz.
Buharını çekiyorsunuz.
Biraz önce dediğinizi ben şey yapayım, o başka bir yerde kullanılır. Yani bayanlarda özellikle adet sancıları bazı bayanlarımızda, kardeşlerimizde, ablalarımızda neyse çok sıkıntılı geçer.
Evet.
Nane çok enteresandır. Şu naneyi 3-5 damlasını bir çay bardağına damlatın, ondan sonra için. Şunu göreceksiniz. Menstrual dönemdeki ağrılarınızın neredeyse %90'dan kurtulmuş olacaksınız. Bu kadar yani etkilidir, bu kadar enteresan bir şeydir. Onun dışında tarihte kafur dediğimiz bir şey kullanıldı. Kafur bilir misiniz bilmiyorum.
Ya duydum ama
Tamam, bakın bu kafur. Tabii kafurla şakaklarınıza masaj yaparsınız. Naneyle de masaj yaparsınız.
evet.
Çok hızlı, tabii çok hızlı emilir ve bunların yan etkisi neredeyse yoktur.
Nanenin de masajını biliyor.
Bizim bildiğimiz en azından yok. Yani bizim Tavsiye ettiğimiz dozlarda kullanırlarsa migren konusunda yani evden şunu yapacaklar. Bir şeyler olacak. Neydi? Naneler olacak. Bir de şöyle bir kafurlar olacak.
Kafir.
Yani bunun ikisi bunların aslında migren tedavi seti veya migren önleme seti gibi kullanacaklar.
Ağrı kesici yerine bunları kullanırsak hem yan etkisi yok hem de bize daha kolay yardımcı olacak bir tedavi.
Şimdi ben bir parantez açayım. Benim burada, ben doktorum ama burada söylediğim her şey doktor arkadaşlarının verdiği tedaviye destek amaçlı. Evet. Yani halkımız doktor arkadaşlar ne diyor ise tabii, bizim doktorlarımıza onlara güvensinler. Ama onun yanında ya benim işte bazı desteklere de ihtiyacım var derlerse hem son derece basit hem son derece etkili. Evet. Bu nane öyle enteresandır ki bakın. Yani siz nane ile eskiden odaları dezenfekte ederlerdi. Ameliyathane nane ile olurdu biliyor musunuz?
Evet.
Tabii. Yani yaklaşık bir 10 cc civarındaki naneyi buhar haline getiriyorsunuz. Bir odada bırakıyorsunuz. Yaklaşık 200 metrekareyi dezenfekte ederdi. Ameliyatları öyle yaparlardı.
Çok güzel.
Tabii. <laughs>
Şimdi süremizin sonuna geldik.
Öyle mi?
Bir zencefili anlattık. Bu bulantıda özellikle kullanabileceğimiz bir içecek oldu.
Hı hı. Tabii. Çok basit. Yani şu.
Naneyi de baş ağrısında kullandık. Ben izniniz olursa başta sorduğum bir soru vardı.
Estağfurullah.
Bu soruya cevap vereceğim. Şimdi biz dedik ki vücudunuzda göbekte, kalçada ve basende yağ oluşuyor ve bu sizin şişmanlamanızı belirtiyor. Bunların oluş nedeni yediklerimiz değil de acaba bizi koruyan bir tabaka olması mümkün mü? Demin doktor arkadaşımızla ne konuştuk? Doğada her şeyin bir nedeni vardır. Ve beden bir şekilde reaksiyon gösteriyorsa bunun bir nedeni vardır.
Tabii.
Mesela ayağımız burkuldu.
Hı hı.
Bu ayağımız burkulduğu zaman o eklem şişer değil mi?
Hı hı.
Şişmesinin nedeni nedir? Onu koruma altına almak değil mi?
Tabii.
Koruma altına alıyor çünkü tendon ve bağlar zedelenmiştir. Vücut bunları tamir edinceye kadar koruma kalkanı oluşuyor. Tamir edildikten sonra bir bakıyorsunuz ayak bileği eski haline geliyor. İşte şişmanlıkta da göbek yağlarımız, basenimiz ve kalçamız aynı nedenle şişer. Vücudu korumak için şişer çünkü bir bakın şişmanların hepsinin ortak noktası düzensiz beslenmek, yetersiz beslenmedir. Hatta şişmanların hep söylediği bir söz var. Ben yemiyorum, ona rağmen kilo veremiyorum derler. İşte bizim önerimiz hadi bundan sonra daha iyi beslenelim, daha düzenli yiyelim ve o koruma kalkanından kendiliğinden kaybolalım. Biz buna beden aklı diyoruz. Beden aklına uyarsanız zencefili içer, bulantınızı <laughs> geçirirsiniz. Beden aklına uyarsanız naneyi baş ağrısı için kullanırsınız. Beden aklını kullanırsanız her şey yoluna girer. Bu programın da sonuna geldik.
Değerli izleyiciler, çarşamba günü sabah saat 9'u çeyrek geçe ikinci programımızda buluşmak üzere. Hepinize iyi, mutlu bir hafta diliyorum. Görüşmek dileğiyle, iyi günler.